Merhabalar. Şu an için size Meram ilçesi Lalebahçe Mahallesi'nde yer alan arkamda köşe parsele sahip dört yüz doksan dört metrekare arsanın tanıtım ve konum bilgisini paylaşmak istiyorum. Arsamız hemen sol tarafında Lalebahçe Polis Karakolu'na sadece üç yüz metre mesafede. Yine sağ tarafımızda Diltaş Düğün ve Kongre Salonu'na yakın bir mesafe konumuna sahip. Hemen arkasında yerleşim yerleri ve okul konum lokasyonu olarak Konya Meram ilçesinin nezih mahallelerinden birinde yer almakta. Cazip fiyat ve konum bilgisi, lokasyon bilgisi olarak kaçırılmayacak fırsat niteliği taşıyan bu arsamız tüm yatırımcılarını bekliyor. Teşekkürler.